Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle güzel bir geometri sorusu çözeceğiz. Öncelikle bu soruyla sizler uğraşırsanız tabii daha faydalı olur. Sorumuz üç D Yayınları A Y T Geometri Soru Bankası'ndan. Kanala abone olur, videoları beğenirseniz ve yorum da atarsanız sevinirim. Şimdi ilk sor-, e, sorumuzu çözmeye başlayalım. A D iki kök üç, D C, pardon A D kök üç, D C iki kök üç, X nedir diyor. Ve bu bir eşkenar üçgenmiş arkadaşlar. Öyle de vermiş. Eşkenar üçgenin çevrel çemberi demiş. Şimdi eşkenar üçgende özelliğimiz neydi? Burası altmış, altmış, altmış. Bakın burası altmış ise çevre açı olduğu için karşısındaki yay yüz yirmi. Aynı yayı gören şu açı altmış derece diyebiliriz. Bunun dışında yine bu açı altmış ise karşısındaki yay yüz yirmi. Bu yayı gören açıya yine altmış diyebiliriz. Bunları yazabiliriz. Verilen uzunlukları da yazalım. A D kök üç, D C iki kök üç. Ve şimdi burada şöyle bir şey yapalım. Doğrusal olarak uzatalım ve bir üçgen oluşturalım. Şurada bir üçgen oluşturduk. Şurası altmış derece, burası otuz derece. doksanın karşısı iki kök üç, otuzun karşısı bunun yarısı kök üç, altmışın karşısı da ne olur? üç. Ve arkadaşlar büyük üçgende, büyük üçgende derken şuradaki dik üçgende bir Pisagor yaparsak iki kök üçün karesi artı üçün karesi A C'nin karesi dokuz, on iki, yirmi bir, yani A C kök yirmi bir olur diyebiliriz. Şu kenarı kök yirmi bir olarak bulduk. Ve bakın burada bir açıortay var. Kök üçe iki kök üç oranında bölüyor. Yani bire iki oranında bölüyor. K'ya iki K gibi düşünebilirsiniz. O zaman kök yirminin üçte biri burada. Kök yirminin üçte ikisi de burada diyebiliriz. iki K'ya K şeklinde. Buraya kadar anlaşıldı herhalde. Peki şu açıya alfa dersem, bakın kök üçün gördüğü yay alfa. Aynı yayı gören şu açı yine alfadır. Dolayısıyla bakın burada taradığım üçgen altmış alfa. Buradaki e, hangi renkle gösterelim? Siyah renkle gösterelim. Şuradaki üçgen de yine altmış alfa. altmış alfa, altmış alfa benzer üçgenler. Ve burada benzerliğimizi uygulamaya başlayabiliriz. Şimdi nereyi biliyoruz? Bir kere biz bunun bir kenarını biliyoruz. Kök yirmi bir. Şuralar kök yirmi bir. Onu nereden bulmuştuk? A C'yi bulmuştuk zaten. altmışın karşısıyla başlayalım. Kök yirmi bir. Burada altmışın karşısında ne var? iki kök yirmi bir bölü üç eşittir. Peki alfanın karşısında kök üç.
Bu üçgende alfanın karşısında ne var? D E var. Kök yirmi birler sadeleşti. Ters çevirdim. üç bölü iki eşittir kök üç D E. Şunları sadeleştirdim. Kök üç. D E'nin buradan iki bölü kök üç olduğunu gördük. D E'yi bulduk ama bize onu sormuyor değil mi? iki bölü kök üç. Şimdi bakın burada bir çarpı yapmış. Herhangi bir dairede çarpı yaparsanız kuvvet özelliği vardı. A çarpı B eşittir C çarpı D idi. O zaman bu çarpmayı bir yapalım. iki bölü kök üç çarpı x eşittir kök yirmi bir bölü üç çarpı iki kök yirmi bir bölü üç diyebiliriz. Burada kök yirmi bir ile kök yirmi birin çarpımı yirmi bir çarpı iki bölü dokuz çarpı kök üç olarak gelecek. Bölü iki olarak gelecek şuradaki iki bölü üç. ikiler sadeleşti. yirmi bir ile dokuz sadeleşti. yedi kök üç bölü üç. Tabi bunu yedi bölü kök üç diye de yazabilir. Payı ve paydayı kök üçe çarparsanız yedi kök üç bölü üç olur. Umarım soru hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın.